Χωρίς να ξέρω ποιος είναι αυτός.
Bu füze 100-200 bin dolara mal oluyor. F-35'lere vereceğimiz 4 milyar dolarla bir askeri üssü birkaç saniyede imha edebilecek güce sahip bu füzelerden 30 bin tane satın alabiliriz. Pahalı değil, akıllı silahlar almalıyız.
Δώσουμε.
Velopoulos Twitter'dan da açıklama yaptı. F-35'ler konusunda körü körüne hareket edilmemesini istedi. Savaş uçağında yaşanan sorunları anlatan makaleyi alıntıladı.
Μου λένε πολλοί.
Kuzgun mühimmatı, Milli Muharip Uçak, F-35, F-16, Hürjet ve Hürkuş uçaklarının yanı sıra Akıncı, Aksungur ve Anka gibi silahlı insansız hava araçlarında da kullanılabilecek.
Benzerlerinden diyelim veya yabancı muadillerinden fazlası var, azı yok.
Videomuza başlamadan önce kardeş kanalımızda yakın bir zaman sonra yayınlanacak olan çok önemli bir video serisine başladılar. Bu video serisinde bilinmeyen birçok devletin hamleleriyle ilgili konuları anlatacaklar. Takipte kalıp mutlaka izlemenizi öneririm. Değerli izleyenler, öyle günlere yaklaşıyoruz ki şu yapılan savunma sanayi yatırımlarını gördüğünüzde önümüzde gelen büyük tehlike, Türkiye'nin ne kadar büyük bir iş başardığını hepimiz göreceğiz. Ve bir kez daha diyeceğiz ki devlet bu kadar kusursuz ve yerinde bir adım atmış ki daha 2004 senesindeki ilk Savunma Sanayi Başkanlığı Komitesi'nin toplantısında aslında nokta atış yapmış. Evet, orada alınan karar neydi? Her şeyi yerlileştireceğiz. Çünkü bunun bir sebebi var. NATO'da da olsanız, Avrupa Birliği ile iyi ilişkileriniz de olsa bu ilişkilerin tamamı bir günde bozulmaya adaydır. Çünkü unutmayalım ki her videomda üstüne basarak söylüyorum, karşımızdaki yapı pagan bir yapıdır. Özünde farklı dinlermiş gibi görürsünüz ama hepsi aynıdır. Hepsi pagandır. Yani Türk'ün bir numaralı düşmanıdır. Bunun için kardeş kanalımızda yeni hazırlanan video serisinde hiç kimsenin dile getirmediği konuları sizlere aktaracaklar. Milletimiz de buna göre tedbirini alacaktır. Farkındaysanız savunma sanayinde sadece Roketsan'ın yaptığı atılımlara baktığımızda TÜBİTAK ve Aselsan destekli muhteşem projelere imza atıp bitiren bir firmamızı görüyoruz. Elbette Roketsan bunu tek başına yapmıyor. Sadece Roketsan'ın son iki icraatına baktığımızda hepsi dünyaya ders veren, mesaj veren, caydıran hamleler oldu. Bunların ilki 2 gün önce itibariyle İğneada'dan fırlatılan Sonda roketiydi. Bildiğiniz üzere Sonda roketi Türkiye'nin uzay çalışmaları için hayati önem taşıyan bir proje. Ondan bir gün önce de Karadeniz'de devasa bir NOTAM ilan edilerek Siper'i sahaya indirdi. Evet, bunlar arka arkaya yapılan hamlelerdi. Videomun başında izlediğiniz Yunan gazeteci ise daha önce yaptığı açıklamada biz istediğimiz kadar Rafale alalım, istediğimiz kadar F-35 alalım, Türkler 400 tane SİHA'yı havaya kaldırırsa hiçbir şey yapamayız diyen gazetecidir. Bu konuşmasında da diyor ki biz neden F-35'e milyarlarca dolar verelim? Onlara vereceğimiz parayla binlerce Kuzgun füzesi satın alabiliriz ki bu füzelerden sadece birkaç tanesi kocaman bir askeri üssü yerle bir edebilme kabiliyetine sahip. Haksız da sayılmaz. Yine videomuzun başında SAGE Genel Müdürü Sayın Okumuş'u dinlediniz. Dünyadaki muadillerin üstünde olan bir füzeden bahsediyoruz. Yunan burada istemekle haklı olabilir. Fakat acaba soruyor mu, satıyor muyuz diye. Bir de binlerce adetten bahsediyor. Bizi vurmaya hazırlanan bir ülkeye neden binlerce adet füze satalım ki? Çünkü silah o kadar kritik ki tamamen akıllı bir mühimmat. Özellikle Türk mühendislerin 10 yıl önce geliştirmeye başladığı Kement projesiyle de eş güdüm içerisinde kullanıldığında tam bir dehşet saçacak silahtan bahsediyoruz. Ki bu silah milli muharip uçak dahil tüm insansız hava araçlarımız ve insansız deniz araçlarından da fırlatılabiliyor. Gördüğünüz gibi sadece uçan araçlar satın alarak, başkalarına bağımlı kalarak hiçbir yere varılmıyor. Aslında Yunan gazetecinin de orada isyan ettiği durum da bu. Hatta uçağı kendiniz bile tek başına üretseniz yeterli değil. Önemli olan o uçaktan nasıl bir mühimmat atacağınız. Neticede uçakla kamikaze yapmayacağınıza göre o uçaktan bir mühimmat atmanız gerekiyor. Attığınız mühimmat da güdümlü, son teknoloji, son derece akıllı bir mühimmat olması gerekiyor. Aynı zamanda tahrip gücü yüksek, hedef şaşırtan, hedef değiştirebilen ve en önemlisi radara yakalanmayan bir mühimmat olması gerekiyor. Farkındaysanız biz genelde uçaklara, SİHA'lara, TİHA'lara ve Kızıl Elma'ya anlatımlarımızda yer veriyoruz. Aslında bundan sonra en çok yer vereceğimiz son geliştirilen füze ve roket sistemleridir. Biliyorsunuz ki artık kullandığımız MK-82 mühimmatları bile birer akıllı füzelere dönüştürebildik. Tahrip gücü son derece yüksek. Yunan gazetecinin de dediği gibi birkaç tanesi bir askeri üssü yerle bir edecek güce sahip. Aslında Profesör Doktor Sayın İsmail Demir'in üstüne basa basa bu sistemlerin birçoğunun Amerika'da bile olmadığından bahsediyordu.
Çünkü öyle füze ve roket sistemleri geliştirmeniz lazım ki teknolojisi ileride olan bir devleti bile radar sistemlerini aşabilmeniz lazım. Aynı anda yine öyle bir radar ve karşı koruma sisteminiz olması lazım ki size atılacak bir akıllı mühimmatı da hissederek vurmanız gerekiyor. İşte görülmeden görmek, hissedilmeden hissetmek, vurulmadan vurmak kelimesini Sayın İsmail Demir bunun için sürekli kullanıyordu. Bu aslında Türk mühendislerinin geliştirdiği bir nevi dünyadaki savaş doktrinini alt üst eden yeni bir doktrindi. Rahmetli Erbakan'ın en büyük projelerinden biridir. Kendisi ne diyordu? Adam 10 tane uçak gemisi yapmış. Sen 20 tane yaparak onu geçemezsin. Onun sistemini ele geçirecek bir teknolojiyi yakalayacaksın ki onun yaptıklarının hepsi boşa çıksın. İşte o güne geldik mi? Geldik. Türk savunma sanayi, Türk mühendisleri dikkat ettiyseniz Rusya gibi, Çin gibi koca koca apartman boyunda füzeler yapmıyor. Veya devasa uçaklar inşa etmiyor. Öyle uçak yapıyor ki örneğin Bayraktar TB2 bütün dünyayı çalkalıyor. Öyle bir akıllı füze yapıyor ki bütün dünyanın gündemine oturuyor. Aslında burada sormak gerekir. Amerika birçok füze sistemlerini üretiyor. Neden bütün basınlarında Türk füzelerinin Türk SİHA'larına yer verip bir an evvel bunları durdurmak gerekir diye de haberler yapıyorlar? Neden bir Yunan gazeteci Fransa'dan, Amerika'dan oluk oluk para akıtılarak silah alınabilmesine rağmen boş verin hepsini, Türkiye'den alalım, onlar daha iyisini yapıyorlar diyor? Oturup düşünmek gerekir. Değerli izleyenler, biliyorsunuz ki bir mermi dahi üretemez durumdaydık. Demek ki çalışınca, dirayetli bir yönetim olunca, devlet aklıyla da birleştiği zaman yapılmayacak hiçbir şey yok. İnanın ki Türkiye şu anda kara veya hava savaşına girmiş olsa, ki bunu hiçbir zaman arzu etmiyoruz, ancak böyle bir durum olsa isterse 20 devlet aynı anda birleşerek saldırsın. Hiçbir şansları yok. Çünkü 2021'deki İDEF fuarını gezerken bunu kendi gözlerimle görüp tamamen inanmıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.